Evet. Denize girmek orucu bozar mı? Mayoyla denize girsem orucum bozulur mu? Şimdi denize girmek orucu bozmaz. Onu söyleyelim. Fakat girdiğinizde yanlışlıkla su yuttunuz. Bak, yanlışlıkla ama. Hani yanlışlıkla yutuyormuş gibi yaparsanız orada ne oluyor? Bu sol taraftaki hemen laps geçiriyor günah. Ondan sonra 62 gün oruç. Hatayla kaçarsa ta onu affedebiliriz. Onda sıkıntı yok. Affedici ben miyim? Değilim ama vekilim. Affederim. Ben affederim. Ben dedim mi o iş tamam zaten. Fakat bu mayo konusunda biraz dikkat etmeniz uygun olabilir. Şimdi sen tutar da dıllığını açarsın. Oradan geçen mümin bir erkek senin dıllığı görür. Bunu Müslüman mümineler için söylüyorum. Onlar çok yapıyorlar böyle şeyi. Denize gittikleri zaman şimdi bokunu çıkarıyor. Böyle dıllık mıllık açıp gösteriyorlar. Ne olur ondan sonra sen başkasını tahrik etmiş, boşalmasını sağlamış olursun. Hem onu günaha sokarsın, hem kendin günaha girersin. Onun da günahını da gene almış olursun. Ondan sonra o günahsız olur, sen günahlı olursun. Sonra sıçtın yani, cehennemde olursun ondan sonra. Bitti o iş orada. Ondan sonra sıçtın. Kesinlikle. O konuda da dikkatli olun. Mayo konusu önemli. Dıllığı açmadan Allah'ın izniyle yapıştırın yani, devam. Sıkıntı yok. Bam bam bam.